O otoparkı da yapmış yanda.
Evet. Değerli izleyenler, şu anda Altınşehir Mahallesi'ndeyim. Başakşehir ilçesi Altınşehir Mahallesi. Erenler Sokağı'ndayım. Evet, sen aldın mı numarayı? He. Dur ben bir aşağı iki dakika.
Sen bir çekim yap, hemen seni çıkayım.
He, hemen.
Güzel ama ya vallahi.
Vallahi adamlar harika yapmış ya.
Ama on numara ha. Beş yıldız.
Doğru söylüyorsun. Şu anda benim doğup büyüdüğüm yerdeyim. Erenler Sokağı'ndayım. Şöyle bir görüntü alayım dedim. Burası Altınşehir Mahallesi, Erenler Sokağı, Ba- Başakşehir ilçesine bağlı. Sen şey yap Adem abi. Evet efendim, karşı taraf görüyorsunuz. Ee, Atatürk Olimpiyat Stadı sol tarafta. Burası aşağısı Hasan Deresi oluyor. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle. Bura benim doğup büyüdüğüm mahalle. Aslında Kasımpaşa'da da şeyim var ama burada doğup dü- dünyaya gelmişim. Ee, böyle bir çekeyim.